Dünya Göz Optik işte benim stilimi sunar.
Ceren podyumda.
You cannot fool me, baby, you know that. I've been the distance, so I won't have that. 'Cause what I have, what I give, I'll decide. I've been the distance, so I won't have that. Oh na na na, oh na na na, eh. Oh na na na, oh na na na, eh. Oh na na na, oh na na na, eh. Oh na na na, oh na na na, eh. Don't try to play me, I'll turn you down flat. I've been the distance, so I won't have that. 'Cause what I have, what I give, I'll decide. I've been the distance, so I won't have that.
Şimdi cümleyi okudum. Tamam.
Evet.
Önlü arkalı.
<chuckles>
Hoş geldin.
Hoş buldum Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben erkek arkadaşımla e, şık bir yerde yemeğe gidiyorum.
Hı. Peki gel bakalım.
Eşim de olabilir. <chuckles> Hiç eşim kullanmadım eşim lafını.
Eşin de olabilir. Peki hadi eşin olsun bakalım. Gizem.
Ee, ben seni çok beğendim. Yani ayakkabılarını özellikle içeride de söyledim. Ee, ayakkabılarını beğendim. Bir de sen böyle farklı farklı parçalar buluyorsun ya. O durum çok hoşuma gidiyor. Böyle aklıma bir şeyler geliyor.
Çok geziyorum.
Bunun siyah ceketi olanı var mesela. Üstüne böyle bir şeyler var. Onu böyle aklıma başka şeyler canlandı. Çok beğendim.
Teşekkür ederim. Siyah, e, siyah versiyonunu mu gördün?
Güzel. Dümdüz siyahı var bende. Ben düz bir kadınım <laughs> ama böyle aklıma başka bir şeyler geldi.
Aa, bunun siyahı da vardı çünkü.
Çok hoşuma gitti bu.
Aldığım yerde.
Ayakkabı.
Teşekkür ederim.
Vania.
Bence çok güzel görünüyorsun. Ayakkabıların çok güzel, ceketin çok güzel. Çanta belki başka bir şey olabilirdi ama ben beğendim. Ee, ceketin bolluğundan da bir puan kırmayacağım bence çünkü çok güzel görünüyorsun.
Tamam mı boyu?
Teşekkür ederim.
Su.
Ceren'cim selam.
Selam.
Ee, çok güzel gözüküyorsun. Çantan, ayakkabın, ceketin çok güzel. Ama takılarını keşke sen de böyle siyah yapsaydın ama bozmuyor beni. Ee, bir de artık şu saç şeyini e, bu e, ceketlerde değiştirmeni istiyorum. Daha farklı yapmanı istiyorum. Hani çünkü niye biliyor musun? Belki ilk başlarda bana şey geliyordu, bu arkaya doğru tarama şeklin okey geliyordu ama şimdi ise mesela ceketini biraz daha kaldırman gerektiğini düşünüyorum. O- Okey ama e, saç olarak biraz daha kaldırmanı ve değiştirmeni istiyorum.
Hı hı.
Çünkü istediği kadar farklı ceketler giy, tarz olsun. A- Ama saç falan aynı olunca bana da yine hazır gibi geliyor. Aa, bunu sadece değiştirmeni istiyorum.
Tamam.
Ama çok güzel gözüküyorsun.
Senin için değiştireceğim. Bir daha kullanmayacağım.
Nadia yorum mu yapacaksın?
Ee, ben beğendim Ceren seni.
Tamamdır. Ya.
Ayakkabıların çok güzel, ceketin çok güzel. Acaba mini bir çok ince bir şort siyah gözükse miydi, tamamlar mıydı düşündüm.
Yok.
Biraz uzun yani aslında şey blazer uzun olduğu için elbise olarak kullanmak istedim.
Olmaz.
Altında şort var ama görünmüyor.
Yani çok az gözükmesini gözüm aradı biraz.
Ayşegül.
Ceren'cim ceketin çok güzel. Zaten o da bir tasarım ürünü. Çok şık duruyor. Ben neyi be- e, sevmedim biliyor musun? Ayakkabılarının modeli çok güzel. Çantan da öyle. Ama onlar çok beyaz patladığı için ceketle bağdaştıramadım. Az önce çantayı almıştın ya mesela e, Ceyda'dan. Onun ayakkabısının rengi şu an senin o ayakkabıların renginde olmalıydı. O kadar tamamlayıcı olurdu ki o daha böyle krem, kırık beyaz ya. Üzerindeki de krem olduğu için.
Çanta bu şu an full beyaz.
Yok yok çantan değil ayakkabı.
Aslında bu da beyaz.
Ha,
Hani değiştirmişlerdi ya renk için.
Üstümdekiyle aynı renk gibi geliyor.
Ceketi mi kırık beyaz gördün?
evet.
Hayır ceket de beyaz
Yok ceket
Ceket ekru.
aslında da ben
krem değil mi? Ceket ben mi yanlış
Ceket ekru.
beyaz.
görüyorum?
O biraz kırık
Beyaz
Aynı.
beyaz.
duruyor.
Ya şey, e,
Beyaz.
Beyaz o o diye.
Belki ışıktan dolayı.
Ben mi yanlış görüyorum şu
silgilerden dolayı.
Ama yani ha,
an?
Lens mi tak?
ya optik beyaz denen değil.
Çünkü hani
Ne?
Evet.
ayakkabı çok beyaz patlıyor ya ben onu şey rahatsız edici buldum.
Beyaz.
Desenlilerde bence ayakkabı renk
Ben aynaya baktığımda tamamen beyaz gibi gördüm ama belki ışık, belki bilmiyorum.
Allah Allah şu an gözlerimi tekrar değil mi?
Yok öyle değil. Ben de hak doğru doğru söylüyorum.
Yo yazısında beyaz var görüyorum da bilmiyorum o çantayla e, ayakkabının beyazı çok patlak geldi.
Aynı. Yani aynı aslında ya. <laughs> Aynı.
Aynı değil.
Bence ikisi de kırık beyaz.
Ben
Ceket de kırık beyaz.
Aynı.
Orada optik beyaza dair hiçbir şey yok.
Aynaya bakınca tüm beyazlar aynı gibi görünüyor bana.
bir şey söyleyebilir miyim Öykü Hanım?
Bilmiyorum. Tabii oradan nasıl görünüyor.
Efendim?
Bence şöyle düşünelim kızlar.
Aynı evet.
Ceket krem. Ben senin gibi düşünüyorum.
Mesela üstüm bembeyaz olsaydı, benim o günkü ayakkabım gibi kırık beyaz olsaydı okey. Ama üzerinde desen varken altındaki ayakkabının bence bembeyaz olmasına gerek yok diye düşünüyorum.
Hayır aynı ya.
Nadia.
Bak
Aynı
Aynı değil.
ceket, ceket
beyazlık ya.
Evet aynı bu arada.
krem, ayakkabı beyaz.
Aynı aynı. Hepsi aynı.
Aynı.
Ne diyor?
Bak
Ton farkı
Işık belki
gelip
yok.
bilmiyorum.
bakacağım şimdi gerçekten
Işık yanıltabilir.
Allah işte bir şey öğreniyor hemen
yanlış mı görüyorum?
Ton
Lütfen
satıyor bize.
farkı yok.
bunun için de bunun için şey yapmayın.
Hemen satıyor bize.
Bakalım bundan puan kırılacak mı?
Aynı.
Görelim.
Lütfen.
Neyse yani
Puanları görelim.
Ben elimden geldiğince <laughs> kırmamaya çalışıyorum.
Puanları görelim. Haydi görelim.
renkleri çok iyi ayırt eden birisi olarak
Beğendim deyip dört veriyormuş.
Hiç ton farkı yok.
var. Çok fazla var.
Var.
Yani şu direkt krem ve beyaz.
Ya lütfen gidip bakabilir misin oraya?
Var.
Ton farkı var diyorsun.
Gerçekten var ya. Ben de görüyorum.
Bak ton
Biraz
Ee,
Renkleri
farkı yok.
Var.
o kadar iyi ayırt edebilirim ki yani.
arkadaşlar sonuçta ressam yani aynı zamanda.
Aşkım beyaz ya.
Renk skalasında aşırı iyiyimdir.
Hayatım beyaz.
Aşkım bu krem. Kırık beyaz ya bayağı şu, bak şu iki beyazın arasında o kadar fark var ki şu an bir de dokusundan kaynaklı.
Bu krem değil.
O deri ya. Bu da işte ondan dolayı da çok patlıyor ama işte değil.
Aşkım dokudan kaynaklıysa bilmiyorum ama yani aynı beyazlıkta.
Hazırsan geç tartışmaya orada devam edelim.
Evet hazırım. Ay tamam.
Hadi geç bakalım.
<laughs>
Hoş geldin Ceren.
Hoş buldum Güzide Hanım.
Erkek arkadaşınla güzel bir akşam yemeğine gidiyorsun. Nasıl bir yere gidiyorsun mesela? Nasıl bir restoran bu?
Ve güzel, şık bir restoran.
Hı hı.
Belki ikinci kat. <laughs> Hiç aklıma İkinci katta güzel, şık bir restoran olabilir.
Nasıl? Güzel. Şimdi bu ceket elbise değil mi?
Düşünmedim de.
İçinde bir şey yok.
Evet. Yani şort var ama gö- şey yani kurtarıcı olarak.
Ama yani bu şekilde yani.
Evet.
Üzerinden çıkarmıyorsun bunu. Anladım. Ee, güzel. Yani kötü değil asla. Ee, senin tarzın zaten bu. Ee, tabii şimdi hani bana şey geliyor bazen böyle işte erkek arkadaşımla yemeğe gidiyorum ya da eşimle yemeğe gidiyorum deyince ben böyle kadınlardan biraz daha şey bekliyorum.
Feminen.
Feminen gözükmesini bekliyorum. Daha böyle bir kalem elbise.
Ben ama kendi tarzıma göre uyarlamaya çalıştım birazcık.
Nasıl?
Yani kendi tarzıma göre biraz uyarlamaya çalıştım akşam yemeği.
Evet ama şimdi erkek arkadaşınla gidiyorsun ya da eşinle gidiyorsun. Yani ben daha böyle feminen gözükmeyi, yani gözüken bir eş isterim karşımda. Hani bir kalem elbise olabilir bu, ne bileyim bir gömlek, ipek bir gömlek.
Ama benim erkek arkadaşım hiç de <laughs> hiç sevmez öyle kalem elbise falan.
Tamam, bu sensin.
O yüzden aslında ben ona göre aynen şey yaptım.
Ya, eleştirmiyorum asla. Herkesin tabii ki kendine e, şeyi var. Yani kendine has bir tarzı var.
Evet, hak.
Bu benim yani. Ben erkek arkadaşımla yemeğe giderken olabildiğim en e, feminen halimle gitmeyi istiyorum.
Evet.
O, onu söylemeye çalıştım. Neyse, e, tabii güzel. Ayakkabılar e, değişik. Bunların siyah vardı galiba, ben de giymiştim bunların siyahından programda. İki, dördüncü ya da beşinci bölümde hatırlıyorsam.
Siyah ve pembesi satılıyordu.
Siyah var, evet.
Fuşya gibi.
Saç makyajın çok güzel. E, takıların çok güzel. E, ceket de güzel ama dediğim gibi daha feminen görünmeni isterdim. E, çanta güzel.
Bir dahaki akşam yemeğine feminen yapacağım sizin için.
Yani şimdi kız arkadaşımla gidiyorum deseydin, okey, sorun yok. Ama erkek arkadaşınla gittiğin için birazcık mask, çok yani aşırı maskülen buldum. Onu demek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Ceren.
Hoş buldum İvan Hanım.
Ceket elbise sevdim. Güzel. Yakıştı. Bu avantgard tarzında şeylere yakışıyor sana. Bu da bir tasarımcının
Yo, bunu mağazadan aldım.
mağazadan aldın. Yani hep korkuyorum.
Gez...
Karşıma geldiğin zaman da hep yani böyle birisi bir defileden göreceğim sonra.
Yo.
Burada <laughs> birileriyle bir, bir gösteri gösterecekler.
Bakırköy'de geziyordum, bir mağaza keşfettim. Bakır, Bakırköy'de bir mağaza keşfettim.
Nasıl? Anladım.
Girdim.
Aldım.
Renkleri de vardı. Bunu ben.
İyi iyi. Böyle yap artık lütfen. Çünkü çok eee, şey oluyoruz. Tedirgin oluyoruz artık. Copy paste yapmaktan hoşlanmıyoruz.
Yo, ben bir kere dilim yandığı için hiç çok dikkat ediyorum.
Evet.
Merak etmeyin o konuda.
Tamam.
Şimdi e, çantanı sevdim buna. Ayakkabı bana biraz modern bir ayakkabı, doğru bir ayakkabı seçtin. Duruşunu sevmedim ayakkabının. O boşluklar var ya, ayakkabının şey gösteriyor. E, sanki şeyde yamuk gösteriyor.
O kalıptan biliyor musun?
Jilet gibi durmuyor.
Siyahını giydim ben, doğru söylüyorsun. Onda da aynı şekilde.
Evet, yani bu e, jilet gibi ceket, elbise jilet gibi ayakkabı ister.
Hı hı.
Böyle yamukluk e, şeyde şey oluyor, zayıflatıyor yani şeyde tarzını. Yanda güzel, keşke buti giyseydin bunun altında, biliyor musun?
Ee, şey,
Hiç bu boşluk olmasaydı.
Hı.
Güzel bir beyaz butilerde tekrar dekolteli ama on dekolte olanları.
e, ayak yapım şey, bilek yapım, ayak yapım ince olduğu için belki tam oturmamış olabilir.
Ya boşluklar var yani böyle şeyde hoş görüntü değil.
Evet.
Ayakkabının görüntü şeyde gösteriyor. Özensiz gibi böyle.
Hı hı.
Ceketinden dolayı çok daha maskülen, güçlü, topuklu, belki metal topuklu bile ayakkabı, butiler görmek isterdim. Çünkü jilet olman gerekiyor. Yukarıdaki jilet var, çantada jilet, kolyede jilet. Ayakkabı işi bozdu. Ve ben senin bonus saçları görmek isterdim.
Hmm.
Evet, buna
Hı.
Ben de tam tersi uyumayacağını düşündüğüm için çıkarttım onu.
kesinlikle bonus saç. Ya şimdi bu, bu arkadaki e, şeyde e, saçlar tamam olabilir, olabilir yani oluyor ama o bonusu dişi oluyorsun. Daha fazla ön plana çıkıyorsun.
Evet.
Çünkü bu tarzın o tarz saçları oluyor, e, istiyor.
Ya da bonusu takıp mesela Nadia gibi de toplayabilirdim bonusu.
Evet, olabilirdi, evet.
Yani onu toplama şekli de.
At kuru da olur. Ben bunu yağlama arkasında çok şey buluyorum.
Bir daha denemeyeceğim onu zaten.
Zorlama.
Biraz fazla kullandım, bir daha <laughs> bunu denemeyeceğim.
Evet, gerek yok.
Evet.
Ceren.
Merhaba.
Biraz kısa mı ne?
Kısa mı?
Nur abla konuşuyor. Biraz kısa geldi bana, evet. Yani ceketin içinde bir şey görmüyorum ama sanki bir yerde karşılaşsam senle e, kısalığı bana böyle dikkat çekici gelir gibi geliyor. E, ayakkabıyı ben de hiç beğenmedim. Ee, o sana spor gelmiş giyerken, modern gelmiş. Aslında çok klasik.
Hmm.
Biz bunu iki binlerin başlarında bunları çok giydik. Meşhur bir marka vardı, çok yaptık. Bunun böyle fazla pencerelisi, az pencerelisi. Bunlar aslında eskide kaldı ve geri geldiğinde de e, eskiler geri geldiğinde ya klasik oluyor ya demode oluyor biliyorsun. Üzerindekinin sporluğu, ta- tavrı, bu grafiti, e, üzerindeki verdiği mesajlarla ayakkabın ve çantan hiç konuşmuyor. O, o çantayı ben genel olarak pek sevmem. Hani böyle kot tişört belki olur ama akşam hiç olmaz. O da çok spor kaldı. Yani ayakkabınla çantan da konuşmuyor. İkisi bir araya geldi, ceketinle de konuşmuyor. Ee, bir de bana bir tık fazla tekrara düştün gibi geliyor.
Nasıl yani?
O yüzden aynı yerden mi, benzer şey mi diye sordu. Ee, yani beğeniyoruz tabii. Be- e, tutarlı olmalı. Ben kendi adıma beğeniyorum. Ama e, ha- hala aynı koleksiyondan devam ediyormuş gibi geliyor giydiğin şeyler.
Yok, hayır. <chuckles> Geziyorum ve buluyorum özellikle.
Özellikle o yüzden so- özellikle soruyorlar.
Kendi tarzıma uygun olduğunu gördüğüm için alıyorum açıkçası.
Olanları buluyorsun. Yani ceket tek başına güzel. Bunu ben e, bir denimle görmeyi daha çok isterdim. Çünkü eşlikçi istiyor. Çok çok yalnız kalmış. Yani ayakkabı ve çanta da eşlik etmiyor. Ama güzel, te- yani güzel görünüyorsun ama wow değilsin bugün benim için.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Beş, toplamda on yedi ile tamamlıyorsun Ceren'cim. Seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim.
Dünya Göz Optik işte benim stilimi sundu.